Efendimizin ümmetine olan şefkatinin bir başka misali, gece teheccüd namazı kılarken yorulan Müslümanların dinlenmesini tavsiye etmesi Efendimizin şefkatini gösterir. Yani buyuruyor ki gece namaz kılarken yorulursunuz, yoruluyorsunuzdur. Devam etmeyin, oturun, yatın, dinlenin. Ve nehyuhum anil visali. Kendisi savm-ı visal tutarken ümmetini visal orucu tutmaktan nehyetmiştir. Visal orucu nedir? Oruca başladınız, akşam oldu, bozmuyorsunuz orucunuzu. Ertesi gün devam ediyorsunuz. Yani o akşam hiçbir şey yemiyorsunuz. İki gün üst üste oruç tutmuş oluyorsunuz. Bunun adı nedir? Savm-ı visal. Oruçları birbirine ekleme manasında bir ifade. Kendi yapıyor, ümmetine diyor ki siz yapmayın, dayanamazsınız. Ama ya Resulallah sen yapıyorsun, biz de yapalım diyorlar. Allah beni doyurur diyor. Allah beni doyurur. Siz yapmayın. Ümmeti sıkıntıya girmesin, üzülmesinler diye ümmetinin visal orucu, savm-ı visal tutmasını istemiyor. Ya Rabbi ne büyük, ne büyük şefkat, ne büyük merhamet ümmetine karşı sallallahu aleyhi ve sellem.